Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz videomuza. Bu videomuzda aparkat nasıl atılır bunu göstereceğim. Sol aparkat ve sağ aparkat, iki aparkatı da göstereceğim. Şimdi öncelikli olarak her zamanki gibi guard pozisyonumuzu alıyoruz. En önemli nokta. Guard pozisyonumuzu aldık. Aparkat yakın bir yumruktur. Uzağa da evet atabiliriz ama çok uzağa atmamız bizim için güçsüz bir aparkat ortaya çıkartabilir veya sadece oyun kurucu bir aparkat ortaya çıkartabilir. Genel olarak yakından daha etkili olan bir yumruk dememiz daha doğru olur. Guard pozisyondayız. Guard pozisyonumuzu bozmuyoruz. Vuracağımız zaman sağ aparkatla göstereceğim öncelikle. Vuracağımız zaman her yumrukta olduğu gibi sol direkte, sağ direkte, kroşede, sola kroşede, sağ kroşede yine bir fiziksel dönüşüm var. Ne dedik buna? İzmarit ezme hareketi. Bu izmarit ezme ile birlikte guard pozisyonunda aparkat rakibimizin direkt çenesinin altına bu pozisyonda çıkıyor ve geri geliyor. Bu uzağa atmış olduğumuz bir aparkat. Daha yakından atacağımız aparkatlarda daha içten kısa yine omuz pozisyonunda yumruk buradan çıkıyor, omzumuz çenemizi kapatıyor ve aparkat direkt rakibin çene altına oturuyor. Fiziğim gördüğünüz üzere bu pozisyona gelmiş. Bunu biraz daha baskıcı olabilmek için diğer videolarımızda bütün yumruklarda uyguladığımız gibi sırt konumunu katıyoruz. Birinci kademe geldim. Yumruğu olduğu yerden aşağı çekmeyerek, ne dedik? Kroşede de aynısını yaparsanız rakip çantasını toplar ve gider. Sen eğer rakibe gelir böyle çekersen aparkatı, adam bakar, evet güzel bir aparkat. Buraya adım atar, aparkat boşa gider ve size yumruğunu atar. Bu yüzden bunu yapmamamız lazım. Aparkat olabildiğince hızlı, olabildiğince olmuş olduğu bölgenin dışına çıkmadan rakibe direkt olarak temas etmeli. Aldık gardımızı, bam vurdum, çektim. Birinci kademede omuz hizasından çene altına girdi. İkinci kademede nefesi veriyorum. Üçüncü kademe ayağımın çevrilişi, ekliyorum. Hop geldim, kapalıyım. Hop geldim. Son olarak sırtımı ekliyorum. Güç katmak istiyorum. Güzel bir pozisyondayım. Hop vücudu çevirdim. Geldim. Hop vücudu çevirdim. Tekrar hop vücudu çevirdim. Hop tekrar çevirdim. Hop çevirdim. Bu sağ aparkat için yavaş bir şekilde gösteriyorum tekrar. Vücudu çeviriyorum. Çene altına direkt olarak çıkartıp aynı yerine geri getiriyorum. Sol aparkata geçtiğimiz zaman Gard pozisyondayım. Yine atacağım yumruğumu fakat sol direkte, sol kroşede kullandığımız bir sol ayak adım tekniği var. İstersek adım, hop. İstersek ayak çeviriş, hop, bu. Geldim, izledim, hop, bu. Geldim, izledim, hop, bu. Ne yapıyorum? Çekip atmıyorum. Bu yok. Bu şekilde bir aparkat yok. Ne yapıyorum? Kolumla böyle vurmuyorum. Böyle bir kaldırma sistemi yok. Dirsek bu açıklıkta değil. Kapalı. Sağda da aynı, solda da aynı. Gardtayım. Ayağı çevirdim, attım veya hop. Güzel bir adımla atak yaptım. Yani gardtayım. Hop, bu. Güzel. Tekrar hop, bu. Attığım hizada çeneme bakın. Otomatik olarak kapanmış olacak zaten. Gardtayım. Hop. Neyi gösteriyor bu? Bunu attığım anda diyelim ki ıskaladım. Rakip bu tarafa geçti. Vurmak istediğinde omzum çenemi korumuş olacak. Yani ne yapmış oluyorum? Atak yaparken defansımı da yapmış oluyorum. Yani buna da ne diyoruz? Yumruk atarken yumruk yememe sanatı diyoruz. Boksun zaten bütün anlamı budur. Yumruk atarken yumruk yememe sanatıdır. Yani bütün hareketler, teknikler bunun üzerinde ilerler. Eğer ki siz sol aparkatı atarken sağ elinizi böyle düşürürseniz tek buradan yersiniz. Sola atarken, sağa atarken solu düşürürsen buradan yersin. Her şey yerli yerinde olmak zorunda. En önemli nokta bu. Gardtayım, attım, çektim. Buradayım, attım, çektim. Buradayım, attım, çektim. Tekrar attım, çektim. Bu pozisyonu asla bozmuyoruz. Rakibe döndüm, hoppa attım, adımla attım. Bir tık uzakta rakibim, hop adımdan çıktım çene altına, hemen geri çekiyorum. Biraz daha fazla uzakta şu 90'ı biraz daha ileri atıyorum. Hop, hoppa. Bu benim için çok güçlü bir yumruk olmaz. Sadece oyun kurucu bir yumruk olabilir. Bu aparkatı çok uzağa atmak istediğimde. Buradayım. Hele sağla zaten tamamen daha dengesiz bir pozisyonda yakalanabilirsin. Buradan bu şekilde atmak istediğinde senin için çok güçlü bir yumruk olmayabilir. Ama iyi bir yakalama durumu söz konusu da olabilir. Bazen maçlarda lucky punch dediğimiz şanslı bir yumruk karşı tarafa olmayacak yerden çıkabiliyor. Dengesini yine de bozabilirsin. Ama çok tercih edilmemesi gerekiyor çünkü geri dönüşü uzun ve ayrıyetten ayak hareketlerini ondan sonra içine katmazsan kontra yiyebileceğin bir yumruk haline dönüşmüş oluyor. Olabildiğince aparkatı basic seviyedeki kişiler için konuşuyorum. Tak dardan kullanmak. Hop. Çünkü bunu attıktan sonra hop hop böyle bir dönüş yapacak ayak hızına sahip değilsen bu yumruk senin başına bela açabilir.
Aparkat yumruğumuzun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.